Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Sivrihisar başlıyor. İlçenin en üst noktasında bulunan Saat Kulesi'nden yukarıdan görünümü. Çok güzel bir manzarası var. Saat Kulesi'nin altında kafede çayınızı kahvenizi içerek güzel manzarayı seyredebilirsiniz. Burayı ünlü kılan son zamanlarda Gönül Dağı dizisi oldu. Gönül Dağı dizisi sayesinde burası bayağı bir bilinir hale geldi. İnsanlar sırf set ortamını görmek için bu kasabaya bol bol gezi düzenliyorlar. O insanlardan biri de biz olduk. Tuğba sayesinde Gönül Dağı dizi setini ziyaret edeceğiz. Sağ ol abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bize biraz Sivrihisar anlatır mısın?
Anlatayım. Sivrihisar burası eskiden 1600 yıllarında Ermeniler burada ikamet ediyormuş. Bu heykelleri yapan arkadaş Sivrihisar'da doğmuş büyümüştür. Ankara'da ikamet ediyor. Metin Yurdanur diye çok sevdiğimiz bir abimiz. Bu kendi doğduğu yere işte bu heykelleri yapıyor.
Güzel olmuş ama bayağı güzel olmuş.
Tabii çok güzel. Vatandaşlar bayağı geziyor yani.
İlçeniz bayağı temiz. Hani belediye de anladığım kadarıyla özen gösteriyor buraya.
Belediyemizde sıkıntı yok maşallah. Başkanımız sağ olsun Hamit Yüzügüllü çok güzel çalışıyor.
Bu Gönül Dağı dizisinin de burada bayağı bir katkısı oldu sanırım.
İllaki faydası vardır. İllaki yani katkısı oluyor Gönül Dağı tabii. Sivrihisar'ımız şirin bir yer ama Gönül Dağı biraz daha şirinleştirdi.
Değil mi? Daha bir güzelleştirdi.
İllaki yani.
Evet.
Hafta sonları meselesi bugün biraz hava serin olduğu için herhalde fazla kalabalık yok. Bazen buralarda yer bulamıyorsunuz.
Değil mi? Bayağı güzel.
Ayın 6'sında herhalde, bilmiyorum siz geldiniz mi bilmiyorum.
Şirin bir ilçeniz var.
6'sında bizim burada sucuk festivalimiz vardı. Şu alanda Guinness Rekorlar kitabına girdik. Sunuyoruz.
Nasrettin Hoca'nın burayla bağı nedir?
Nasrettin Hoca bu Sivrihisar'da doğmuştur.
Burada doğdu.
Tabii 25 kilometre ileride doğduğu ev var. Doğduğu köy var. Hortu diye bir köyümüz var orada. Orada doğmuştur. Bir süre orada yaşamış. Ondan sonra Konya Akşehir'e ikamet etmiştir.
He, buradan göç etmiş.
Tabii yani burada müzede evi de var.
Evet.
Doğduğu ev de var. Müze falan yani gidip gezebilirsiniz. Ankara yolunda 25 kilometre. Buraya 25 kilometre falan.
Abi çok teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum.
Anlattığım bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz. Tekrar.
<laughs> Ben alayım. Teşekkür ederim abi.
Tamam, tamam.
Saat Kulesi'nden aşağıya doğru iniyorum. Sete doğru gidiyoruz Tuğba ile birlikte. Bugün Sivrihisar'ı Tuğba ile beraber geziyorum. Kendisi beni şimdi Gönül Dağı dizi setine götürecek. Sette arkadaşlarıyla irtibata geçti. Şu an yemektelermiş. Set anında bakalım neler çekebileceğiz. Güzel ve eğlenceli bir video olur umarım. Şimdi sete doğru gidiyoruz.
Şu an tamamen bütün ekip toplanıyor. Toplanma vaziyetine geçtiler. İrfan abi de bize çay ikram etti sağ olsun. Gördüğünüz gibi kargaşa durumunda burası. Şu an ekip komple yemek molasında. Karavanlar var. Kimisi tuvalet için kullanılıyor. Kimisi kıyafet karavanı, kimisi oyuncu karavanı. Bu şekilde setler burada devam ediyor. Bütün bölümler bildiğim kadarıyla Sivrihisar'da çekiliyor. Set ortamı böyle. Kargaşa had safhada. Şuradaki karavan kıyafet karavanı. Bunlar oyuncu karavanları. Bu araba İrfan abinin arabası. İrfan abi, sen neler yapıyorsun sette?
Ben set çaycısıyım.
Set çaycısı. Bu insanların içini bu soğukta ısıtıyorsun yani.
Tabii ki yani.
En iyisini yapıyorsun abi.
Benim işim muhabbet yeri. Setin beyni açıkçası yani.
Bu araç senin sanırım abi.
Evet, benim hazırlık karavanı.
Güzel.
İrfan abi çok mütevazi. Onu sette herkes tostuyla tanır. Müthiş lezzetli bir eli var.
Belki bir gün tostunu yemek bize de nasip olur abi.
İnşallah nasip olur. Aslında bugün için bir programımız vardı yani size bir tost yedirmeye ama nasip olmadı. Gerçi Gönül Dağı'na çıkacağız. Orada tost tezgahını açmış. Size çok iyi bakın.
Biz de seni sevdik İrfan abi. Teşekkür ederiz.
Saygılar sunarım.
Sete denk geldik ama yemektelerdi. Çekim bitmişti, burada toplanıyorlardı. Set ortamını görmüş olduk. Şimdi Gönül Dağı dizisinin çekildiği farklı mekanları görmek için Sivrihisar ilçesinin merkezine doğru tekrar gideceğiz. Bakalım çekim mekanları nasılmış, hep beraber görelim. Şu an kahveye doğru gidiyorduk. Burada ikinci set ekibi var. Şu an setteler. Çekim yapılıyor. Evet, bayağı kalabalık var burada ama
Muammer Ağa'nın oturuyor orada.
gördüğünüz gibi çekim devam ediyor. Bayağı bir sessizlik hakim burada.
Ben
Yani set ekibi çalıştığı için kimseyi almıyorlar. Belli bir yere bant çektikten sonra çekime devam ediyorlar. İçeriye herhangi birinin girişi kesinlikle yasak durumda. Olsun, görmüş olduk. Sete denk gelmedik demeyiz. Evet, şu an kayıt dediler. Kimse konuşmuyor. Şu an kayıt mı yapıyorlar? Seni de çekiyorum. Biz de kayıttayız. Seni meşhur edeceğim.
Arkadaşlar, ekip başı yardımcı oyuncular için Eskişehir'den geliyorlar. Aynı şekilde arkadaşım daha bugün <laughs> gördüm.
Yeni tanıyorsunuz. Evet. 4 ay mı?
Bu gelmedi.
Ben 4 ay oldu.
O bayağıdan beri
Çok sessiziz.
sen gelmedi.
Ya ben 40. bölümde buradaydım işte. Ondan sonra bir daha gelmedim.
Ben seni ilk defa görüyorum.
Ben de seni ilk defa görüyorum.
Ben de seni ilk defa görüyorum. <laughs> Evet. Set devam ediyor. Sessiz bir şekilde
Çok bekliyorum. Acelemiz olmasaydı onun yanına da çıkacaktım.
gidiyoruz.
Yemek molasındaydı. Rahatsız etmek istemedim.
Çok memnun oldum. Biz de çok memnun olduk.
Gönül Dağı.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Şimdi Taner karakterinin evine doğru gidiyoruz. Oradan da Elif karakterin evini göreceğiz. Bakalım evler nasılmış. Evet, burası da nişanların, düğünlerin ve yemeklerin olduğu bahçe. Bu kapıların arkasında Taner karakterinin o güzel evi. Gördüğünüz gibi kilitler altında icralık olmuş ama set ekibi geldiği zaman o güzel kilitler hemen açılıyor. Elif ve Taner'in dizide komşu olduğunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi Elif'in evi orada, Taner'in evi burada ve güzel bir komşuluk hikayesi. Ya yine mi siz? Drone yukarıda.
Abi niye ben bir el atayım ya?
Tamam işte bak bununla çekeyim size.
Çek abi. Abi tanıyorum ben ya.
<laughs> Niye utanıyorsun? Gel gel. Gel sen gel. Adın ne senin?
Mustafa.
Gel Mustafa gel.
<laughs> Yunus.
Mustafa.
Yunus Kaya.
Yunus gelsene, niye gidiyorsun?
Abi utandırdı arkadaşlar.
Dur dur gel, utanılacak ne var?
Abi ben yok, ben fenomenim biliyor musun abi? Onu
Tamam gel, fenomen ol yine ol gel.
Yok abi, teşekkür ederim.
Gel. Gençler ne yapıyorsunuz?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Geziyorsunuz.
Aynen abi.
He?
Sivrihisar'ımızı geziyoruz abi.
Evet. Dizi hakkında ne biliyorsunuz? Biraz anlatın hadi.
Abi ilk bölümlerde sanayide ben oynuyordum. Ondan sonra baktım yönetmen beni kovdu.
Dur dur bir dakika dur. Nerede oynuyordun?
Sanayide abi.
Kendisi zaten sanayi çırağı.
Niye çıktın?
Yönetmen beni kovdu abi.
Niye?
Yahya Hoca mı?
Ha ya Samancı.
Oğlum benim <laughs>
Babasını da sevmiyordum.
<laughs> Ya bir dursana, niye yerinde durmuyorsun?
Arkadaşım hemen gelsene.
<laughs> Güzel bir ilçeniz var arkadaşlar. Çok güzel, şirin bir ilçeniz var.
Vallahi seviyoruz abi ya ilçemizi, güzel.
Yok abi, ben başkanla konuştum, o ondan büyüyor abi. Yoksa yapmaz ya.
Niye?
Yunus paylaşacak başkan seni.
Güzel güzel. Paylaşacağım ama. Bak başkan gör.
Başkanım. <laughs> Çok seviyorum sizi.
Başkan görürse anlamam sonra.
Yo vallahi tanıyor beni ya. Atletizmden biliyor beni.
Biliyor mu? Ya, o yüzden güzel konuş bak.
Efendim abi?
O yüzden güzel konuş. Başkan da izleyebilir yani.
Hamit Başkan'ı sizi seviyoruz. Abi takipçin mi var? Instagram kullanıyor falan.
He? YouTube'a koyacağım.
Al.
Kanalım abone olun abi.
Meşhur edeceğim seni.
4 kişiye 4 kişi.
Evet hadi.
Abone olun hadi. Harun'la gez yazın. Hadi çıkarsın telefonları.
Harun'la gel.
Çıkar.
Birincisi benim internette yok, bana bakmayın.
Tamam çıkar telefon.
Harun'la gez değil mi abi?
Aynen çıkar.
Tamam ben sana şey yaparım.
Göreceğim dur.
Tamam kanka, bana at, ondan sonra ben de yapacağım.
Dur gitme dur, uzaklaşma ya.
Abi beni mi gösteriyor?
<laughs>
<laughs> Abi ben şimdi arayayım abi.
Utandı yazık.
Utandı ya. Çok utangaçsın sen ama.
Yok abi bunlar yalan atıyor.
Ne olsun gelin İstanbul'a götüreyim size.
İstanbul.
Babası bu ne almaz ikinci gün.
Vallahi almaz.
<laughs> Hadi görüşürüz, sağ olun. Bu güzel arkadaşlarla tanıştık. Yukarıda da karşılaşmıştık onlarla. Çok şirin ve tatlılar. Evet, burası da dizide oynayan Elif karakterinin evi. Hemen Taner karakterinin sağ tarafında komşusu olarak dizide rolünü alıyor. Dizide geçen evlerin hepsi çoğunlukla yan yana. Bazı evler birbirine uzak gibi gösteriliyor ama onlar da yan yana burada. Ama rol gereği birbirine uzak şekilde gösteriliyor. Sivrihisar'dan Gönül Dağı dizisinin çekildiği yerlerden görüntüler bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.